Helal gıda örneğin e, tarladan ta soframıza gelinceye kadarki tüm süreçlerde her açıdan e, İslami şartlara göre hazırlanması anlamına gelmektedir. Hem e, gıdanın içeriği, hem e, işleme ortamı, yani o ürünün üretildiği ortamın, hem de yasal anlamda da uygun olması anlamına geliyor. Aynı şekilde bu da hizmet için de geçerli. Yani başından sonuna kadar her açıdan e, İslami şartlara uygun olarak e, hazırlanması anlamına geliyor. Bunun tabii ki en önemli e, hususlarından bir tanesi dünya nüfusunun önemli bir çoğunluğunu Müslüman nüfus oluşturuyor. Onların da tabii ki helal açısından hassasiyetleri bulunuyor. Yani yedikleri, içtikleri gıdaların içeriğinin e, neler olduğunu, hangi ortamlarda hazırlandığını tabii ki bilmek istiyorlar. Bununla ilgili bir güvence istiyorlar. Tabii ki helal belgesi de bu konuda önemli bir güvence e, sağlamaktadır. E, bu anlamda üreticiler için hem e, tüketicilere bunun güvencesini vermek, hem bir yandan da ihracatta veya pazarlama aracı olarak da helal belgesi önemli bir e, konudur. Öncelikle bununla ilgili e, helal açısından yayınlanmış olan standartlar var. E, nasıl diğer yönetim sistemlerinde veya ürün güvenliği sistemlerinde o standartlara bağlı olarak bir sistem e, oluşturuyorlarsa helal için de aynı şekilde, özellikle şu anda ülkemizde de yasal olarak bir helal belgesi almak istediklerinde e, akrediteli bir kuruluştan alması gerekiyorsa bununla ilgili de İslam İşbirliği Teşkilatı'nın yayınlamış olduğu S I M İ K standartları dediğimiz bu standartları takip etmeleri gerekiyor. Eğer bir gıda firmasıysa veya bir ambalaj firmasıysa bu konuda e, S I M İ K bir standardını ne yapacak? E, alacak. Bununla ilgili gerekleri yerine getirecek. Bu konuda mutlaka çalışanların eğitim alması gerekiyor. Eğitimlerden sonra bu sistemi kurması, dokümante etmesi ve uygulamaya geçirmesi gerekiyor. Bu noktada özellikle S I M İ K standartlarını dikkate alması e, gerekiyor. E, Bununla ilgili de sistemi e, kurduktan sonra da ne yapacak? Bununla ilgili belgelendirme kuruluşlarına e, başvuruda bulunacak. Şimdi ülkemizde iki bin on sekiz yılında Helal Akreditasyon Kurumu kuruldu. Ticaret Bakanlığı'na bağlı olarak. Daha sonrasında da iki bin yirmi iki yılında yayınlanan bir kanunla e, yurt içinde piyasaya sürülen tüm ürünlerde eğer helal belgesi iddiası varsa, yani bizim ürünlerimiz helaldir veya ben helal belgesi almak istiyorum derse, o zaman da ne yapacaklar? Helal Akreditasyon Kurumu'ndan yetkilendirilmiş belgelendirme kuruluşlarından bu belgeyi almak e, zorundalar. Bu nedenden dolayı da bu kuruluşların e, akrediteli olan kuruluşlara başvuru yapması gerekiyor. Tabii ki bu konuda belgelendirme kuruluşlarını Helal Akreditasyon Kurumu'nun web sitesinden görebiliyorlar.
Buradan belgeli olan kuruluşlardan veya akrediteli olan kuruluşlara başvuru yapıyor. Öncelikle tabii ki bu sistemi kurmuş olması, bu sistemi uygulamış olması gerekiyor. Daha sonrasında belgelendirme kuruluşlarına bu başvuruyu yaptıktan sonra belgelendirme kuruluşlarının e, kurallarına e, şekilde, akreditasyon kurallarına uygun şekilde e, ilk belgelendirme sürecine girmesi gerekecek. İlk belgelendirme süreci iki aşamalı bir denetimden oluşuyor. Birinci aşamada özellikle kuruluşların gıda güvenliği yönetim sistemine uygun, özellikle helal gıda olarak bir belge almak istiyorsa gıda güvenliği yönetim sistemlerine uygun, gıda güvenliğine uygun bir altyapı ve dokümantasyon yapısı oluşturmuş olması gerekiyor. Buna göre de kuruluşlar denetleniyor. Tabii bunun yanında da içeriklerinin de aynı şekilde helal şartlarına uygun olması, İslami açıdan yenilip içilmesine izin verilmeyen herhangi bir girdinin kesinlikle ürün içeriklerinde yer almaması, aynı zamanda kuruluşunda yasal şartlara uygun hareket ediyor olması, herhangi bir taklit tağşiş durumunun olmaması, bir e, altyapısının buna göre uygun olması gibi e, birçok hususunda burada sorgulandığını görüyoruz. İkinci aşama e, tetkiklerinde ise bu aşamalar biraz daha e, daha detaylı bir şekilde inceleniyor. Ee, dediğim gibi burada özellikle kuruluşların hem gıda güvenliği yönetim sistemine uygun bir sistem kurması hem de e, S I M İ K standartları, S I M İ K bir özellikle helal gıda için söyleyebiliriz. S I M İ K bir standartlarına uygun bir e, sistem e, kurmuş olması gerekiyor. Bu konuda özellikle kuruluşların eğitim e, hususuna dikkat etmesi gerekiyor. E, hem çalışanların hem üst yönetimin bu konuda iyi bir eğitim almış olması, standart şartlarına uygun hareket etmesi bekleniyor.
Integral Büro.